Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya devam ki. Bugün yeni bir oyunu başladım arkadaşlar. Bu oyun, yani oyunun zenginim diyeyim size. Bugünkü videomuz bu oyunda kendimizi geliştirmek. Evet, bu oyunda kendimizi geliştireceğiz. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Ama oyun videosu gelmiyordu arkadaşlar. Oyun videosu çektiğimiz güzel oldu. Evet. Şimdi size evlerimi göstereyim arkadaşlar. Şimdi burası benim evim. Yani ilk başta size de veriyorlar zaten bu evi. Bu ev sizin kankalar. Burada herhangi bir araba veriyorlar arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şurası da benim evim. Nasıl benim evim? Bak bloklar parçalayabiliyorum. Kardeşim ben bu oyunun zenginiyim ya. Bütün bloklar parçalayabiliyorum. Burada size kafasına göre arabalar veriyor. Burada bir bilmem Toyota oluyor herhalde bu. Bir de Porsche var. Burası da benim evim arkadaşlar. Burada Ferrari'miz var. <clears throat> Burada da ayrıca küçük bir kulübe yaptım arkadaşlar ben kendime. Şöyle. 1+0 kulübe. Hemen diğer evlerimi göstereyim. Evet. Bu ev benim. Şuraya böyle bloklar yaptım arkadaşlar. Şu diğer ev de benim. Onu da göstereyim. Yani oyundaki bütün evler benim. Bu da böyle. Burada aracımız böyle. Ev böyle arkadaşlar. Ve şey yapalım. Şuradaki evler de benim. Onları da göstereyim. Aa, sandık sandık. Bu arada arkadaşlar silahım nasıl? Oyunun en pahalı normal paralı silahı. Bir de bazukam var benim. Onu da göstereyim. Bu da bazukam. Bazuka. Bak gördün mü? Tek vuruş yapıyor. Kara. Hoppa adamı. Yani adama sıktığında adam full gidiyor. Bu evde %20 indirimli alıyorum arkadaşlar ben evleri. Siz de bir dakikalık reklamla şey yapabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Bu da böyle bir ev. Çok kısa yani dışarıdan gösteriyorum. Çünkü yapacağım şeyler çok fazla. Şimdi bu benim paramı çaldı değil mi? Dur lan. Dur. Niye sıkamıyorum oğlum ya? Dur şunu sıkacağım. Aa, parası çok az. Aslında benim paramın tamamını çaldım. Bir de şuradan bir tane araba çalayım. Kral kral. Hoppa, gidelim gidelim gidelim.
Şu evi de 1200 liraya alıyorsunuz. %20 indirimi. Ha, hayır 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 hayır. Reklam. Reklam girdi arkadaşlar. Hemen şey yaptım. Buradan şeyimizi alalım. Şu şeye tıklayalım. Buradan böyle alalım. Bugün yine bir tanesi daha alacağım arkadaşlar. Bu evde benim ayrıca. Ve buraya da şöyle şeyler yaptım. Şuradaki bloklar, şuradaki blok var ya, gösterdiğim blok. Buradaki bloklardan da ben buraya çimen bloğu ekledim ve ayrıca şuraya da böyle bloklardan ekledim. <clears throat> Bu ev 3 katlı arkadaşlar. En üst katında da şey var. Bitki yeri. Burada bir sürü bitki var. Ama içeride karavan nasıl oluyor kardeşim? Yani kral. Biraz böyle koyduk da sıkıntı. Şöyle. Bugün yeni bir silah almayı şey yapıyorum arkadaşlar. Yeni bir silah alacağız. Ama ilk önce biraz daha para lazım. Para. Yani para. Şuradan. <clears throat> Oyundan. Şurada sandıklarda bayağı bir para çıkıyor arkadaşlar. Bu sandığı açıyorsunuz. Şuraya. Ben şunları alayım. Böyle evcil hayvanlarınızda şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani onlar da dışarıda gördüğü parayı direkt yiyebiliyor. Biraz alayım. Almak paramı. O aldığı para da onlara gitmiyor, size gidiyor. Yani şimdi zahmet buyurun. Ha, şuradan bir şey geldi. Hediye gelmemiş. Yeni bir görev gelmiş herhalde. Abi fazla okumadım. Böyle. Karışık koyuyor. Gelin bakayım küçükçe. Şimdi bu sandığı açıyoruz. Alın bakayım. Bir keresinde arkadaşlar ben bu sandıklarda kuzenimle yarış yapmıştım. Hangimiz daha fazla sandık bulacak diye. O buldu ama şey yaptım. Anladım. Şimdi bu köpek ne yapıyor değil mi? Bak. Şimdi gelin bakayım bu kuşlar. Şimdi şu kart tanesini içine tıklıyorum. Tamam arkadaşlar, böyle <clears throat> yüksek dağ tepe. Böyle tıklıyorsunuz, içinden para çıkıyor. Çöplerden de çıkıyor. Yani buraya karlı hava yaparsanız ekstra şey geliyor, para. Öyle diyeyim. Evet, silah alalım. Yeni bir silah alalım. Nasıl bir şey alalım? Yani bayağı paramız var arkadaşlar. İyi bir silah alabiliriz. Çok güzel bir silah almak istiyorum kanka.
Şunlar şeyli. Bunlar dolarlı. 700 dolar. Bunu da yakın zamanda almalıyım bence. 350 dolar en ucuzu. Evet. 350 dolar en ucuzu. Harbiden en ucuzu. Bu silah güzel bence. Bu silahı almalıyız. Bir tane daha silah alacağım. Yok, bu dolarlaymış. Bu da güzel. Bunu da alalım. Bakalım. Hayır hayır, reklam geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar geldim. Ve bu silahları test edeceğiz. Böyle bir silah. Şuradaki vatandaşı test edelim. Peki güzel. Kral. Aman aman. Bunlar geldi, bunlar geldi. Bunlar uzaylı. Biraz daha açalım, gelsinler. Anti silahımı aldım, öldürüyor. Hayır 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 hayır. Mükemmel bir silah zaten. Nerede? Şu var. Hayalet dayı. Aa, bir tane hayalet çıktı. Bir tane hayalet. Üç tane mi? Ben bir örümcek var. Örümcek değilmiş bunlar. Ay. Uy. Bal kabaklarını sakın tıklamayın arkadaşlar. Tıklarsınız ölüyor. Ve blok blok satalım ya. Evet, yeni aldığımız diğer silah buydu herhalde. Yok, bu değildi. Şuydu değil mi? Bu aldığımızı satalım. Yok, şaka yapmayın bak. Bunları alalım. Adam. Neyse, evime gideyim. Hoppala. Hoppala. Araba önümden çekildi kardeşim ya. Uy, adam çarptı. Evet, bugün biraz kendimizi kastık arkadaşlar. Şimdi bir de bir şey yapalım. Ne yapsak? Markete tekrar gidelim. Biraz daha bir şey alalım.
Arabalara geldi. Hoppala, çıktım çıktım çıktım. Bakalım bakalım. Bize göre bir şey var mı? Oo, bu güzelmiş. Kardeşim sen bize ne alıyorsun? Muhammed, Muhammed, öldü Muhammed. Evet. Şuradan mobilya grubundan. Bu güzel kardeşim, bunu alalım bir tane. Bir tane silah alalım arkadaşlar. Tekrar silah alıyoruz. Hayır, reklam. En son ben ne diyordum? Yani bir de silah alacaktık değil mi? Bu güzel. Ya da şundan 2 dolar kanka. 398, 396 ve 394. Hayır, hayır, yine reklam. Kral cinli evden mi çıktık? Bu ne ikide bir reklam reklam reklam. Yani kral bu böyle uymaz uymaz. Şuradaki Ayuko'ya mesela bunu attım diyeyim. Bak görüyor musun? Ayuko'lar öldü. Şimdi biz kartop almıştık değil mi? Şu silahı da bir size göstereyim. Mükemmel. Mükemmel. Bu arabayı modifiye etmeye bence bu janti yakıştı kral. Arka farlar. Süspansiyon. Motor hacmi. Kral mükemmel oldu. Mükemmel mükemmel. Şimdi biz bu arayı şöyle koyalım. Şimdi şuraya kral <clears throat> şunu ya da şu arayı alalım. Şöyle çekelim, tamam mı? Ya. Şunu. Şimdi ya. Bak. Ne oldu? Aa, yerde böyle var değil mi?
Şimdi şuraya bakalım. Buradan delersek şimdi şuraya araba sokmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane de garaj yapacağım şuraya, tamam mı? Şuradan sıkıyorum. Orayı nasıl sokacağız? Şimdi yer altından gizli bir geçit de yapabiliriz. Öyle bir şeye başka bir videoda kalkışırız arkadaşlar. O video çünkü çok uzun olur. Şimdi videonun yarısında öyle bir şey yapmayalım. Şimdi şunu kaldırabiliyorsak kaldıralım arkadaşlar. Şunu şöylesine koyalım. Hoppala koyduk. Çık. Şunu herhalde dur. Gerek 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 hop. Hoppala hop hop hop. Şunu al. Gel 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 gel. Dön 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 dön. Evet, hoppala. Yine in. Meyve tabağı. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi burayı deleceğiz arkadaşlar. Şurayı deldik ya. Bayağı bir yani. <clears throat> Al kardeşim, al kardeşim. Şimdi buraya şey yapacağız ama düzgün bir blok lazım diye. Bu blok güzel.
Şöyle mesela araba çıkabilir mi? Tekrar devam ki arkadaşlar. Şimdi böyle mesela araba çıkabilir mi? Bu soru. Çıkmıyor. Evet. Biraz daha şey yapmalıyız. Ve şurayı daraltmalıyız. Daraltmalıyız değil, üst tarafı kesmeliyiz. Evet. Şimdi böylemesine bir arabanın çıkma ihtimali çok yüksek. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu araba buradan çıkmadığına göre başka taktikler uygulayacağız. Şimdi ne gibi taktikler uygulamamız gerek bu arabayı buraya çıkartmamız için? Abi şuradan ödülümüzü alalım. Nasıl bir şey yapmamız gerek düşünüyorum. Şimdi Ferrari Hoppala, burada bir alışımız var ya. Delilere destan. Ama bizim Porsche de burada duruyor. Şimdi bloklardan merdiven olanı varsa merdiveni seçeceğiz. Merdiven olanı yok herhalde. Şimdi merdiven niyetine ne kullanabiliriz? Ama merdiven nerede ya? Bir tane merdiven olsa keşke. Bitkilerde zaten olmaz. Şu aslında şunlardan kullanabilir miyiz? Ne gibi taktikler bulabiliriz arkadaşlar? Onlara bakacağım. Tamam mı? Nasıl? Ne yapabiliriz? Oğlum o arabayı oraya çıkartacağım arkadaşlar. Kafaya koyacağım. Kral yolu da kapattık ya. Ateşte çok var. Basamak.
Şöylemesine. Şöyle bir blok olsa var ya. Şöyle. Şunlar gibi. Ama tabii olamıyor. Şöyle. Zıplaya zıplaya yapılıyor. Zıplaya zıplaya. Çıkılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu videoyu burada bitirelim. Başka, yani diğer videoda başka taktikleri deneyelim. Bu aracı alıp buraya getirip şuraya bir tane garaj kurup arkadaşlar, ya buradaki ağacı kesmeyiz de. Şurayı ufak çimenleri şey yaparız. Şuraya ufak bir garaj yaparız. Buraya da inşallah araba sığar. Yani yapmayı deneyeceğim arkadaşlar diğer bölümde. Yoksa farklı farklı taktiklere başvuracağım. Artık yani size kalmış. Yani yorumlara yazarsınız yapayım yapmayayım mı? Bu arada yani illa burada durabilir yani kanka. Hadi arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye. Woo. Ne oluyor ya?